Dostlar, en çok sorulan coinler serisine devam ediyoruz. Bugün Kite A I Coin nedir, nereden alınır? En çok sorulan coinlerden birisi. Şimdi Kite A I Coin nedir? Gelin onu inceleyelim arkadaşlar. Ee, Kite A I Coin, Kite A I platformunun bir parçası olarak kullanıcıların sohbet ederek token kazanabildiği bir sistem arkadaşlar. Yani kullanıcılar sohbet sisteminde e, Kite A I kazanabiliyor arkadaşlar. Bu coin'i kazanabiliyor. E, günlük çek, e, check-in yaparak, sohbet ederek puan toplayabildikleri bir sistem oluşturulmuş dostlar. Bunun içinde beş yüz e, puan hediye ettiğini iddia etmiş. E, şunu da belirteyim. Kit A I, e, Kite A I Coin de yine bir meme token diyebiliriz arkadaşlar. Yine topluluk üzerinden, topluluk genişledikçe, popüler oldukça e, fiyatını da arttırabilecek bir coin arkadaşlar. Bunun fiyat artışı e, güzel gidiyor. Trendte de baktığımızda iyi gidebiliyor. Yani şöyle bir grafiğine de baktığımızda grafikte hoş gözüküyor arkadaşlar. Peki e, Kite A I Coin nereden alınır diyorsanız M E X C borsasından da rahatlıkla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama ve yorum kısmına M E X C Coin'in nasıl alınabileceğinin linkini paylaşıyorum ve de e, aşağıda ayrıca da hızlı kayıt linkini paylaşıyorum. Oradan da kayıt olanlar ayrıca bonus yirmi dolar kazanıyor ve de ömür boyu komisyonsuz alsat yapabiliyor. Zaten şu önemli arkadaşlar. E, aşağıdaki linkten kayıt olanlar ömür boyu komisyonsuz indirime sahip olması önemli. Çünkü birçok insan M E X C borsası ya da herhangi bir borsada ömür boyu indirim vermiyor, yalan atıyor. Şimdi aşağıdaki linkte gerçekten ömür boyu indirim yapabileceğiniz kayıt olduğunuzda linki ekliyorum. Önceden kayıt olanlar M E X C'ye yine yeniden kayıt olabilir, kimlik doğrulayabilir, hesabı buraya taşıyabilir arkadaşlar. E, Kite A I Coin'de bu dostlarım, görüşürüz.